Fenerbahçe ile başlayalım. Fenerbahçe hangi isimleri kadrosuna kattı ve hangi mevkilerde elini biraz daha güçlendirdi? Aslında o geniş kadrolar üzerinden gideceğiz. Dört ismi kadrosuna kattı Fenerbahçe. Özellikle savunma hattına iki isim aldı. Diego Carlos ve Milan Skriniar. Ekrana da gelmişken buradan devam edeyim. Geniş kadrosu Fenerbahçe'nin. Kalede zaten Livakovic, İrfan Can ve Ertuğrul vardı. Savunmaya bakalım. Savunmada solda Kostic, Levent, Oosterwolde, ee, sağda Osayi ve Mert Müldür. Stoper tandemi Skriniar yeni isim, Djiku ve Yusuf, Çağlar, Diego Carlos ve Becao. Orta saha Amrabat, İsmail, Fred ve Mert Hakan. Sağda İrfan Can, Oğuz Aydın, Cengiz Ünder. Solda Tadic, Maximin. Ortada Talisca ve Szymański. İleride de En-Nesyri, Dzeko ve Cenk Tosun e, şeklinde bir geniş kadrosu var şu anda Fenerbahçe'nin elinde.
Kadrosu zaten iyiydi, e, genişti. Sadece Fenerbahçe özelinde değil Sine, e, Trabzonspor ve Galatasaray üzerinde de yapılan transferlerin ilk on bir transferler olması çok önemli. Yani e, bütün alınan oyuncular ilk on bir oyuncusu. Gelsin işte En-Nesyri'yi yedeklesin değil yani Talisca.
Evet.
Ya da e, Skriniar gelsin işte Djiku oynuyor, işte çok ceza alıyor ya da Çağlar sakatlanıyor onu yedeklesin değil. E, Diego Carlos transferi. İlk on bir transferleri yani direkt gelip o rekabetin içine girip hatta formayı e, alacak, direkt alacak e, transferler.
İsimler.
Keza Galatasaray da o yönde e, transferler yaptı. Önemli oyun, oyuncular aldı.
Evet.
Yani o, onlar, onlar da ilk on bir oyuncusu.
Bakacağız şimdi oraya da.
E, Beşiktaş e, doğru bir hamle yaptı. Genç oyunculara yöneldi. E, kendi oyuncusunu Amir'i geri çağırdı. E, elinden çıkardığı oyuncular e, yararlanamadı ya da ufuk görmediği oyunculardı. İşte bugün e, Sayın Adılı'yı da dinledik. Üç transfer dönemi lazım bize diyor. Çok haklı.
Evet. Ben de onu hatırlatacaktım şimdi sana.
Çok, e, yani çok haklı. E, onlar da o genç oyuncularla Haziran'a kadar bakacaklar. Gelişme var mı yok mu? Ne umut var? Nereye götürebiliriz e, oyuncuları? Haziran dönemi e, bir transfer daha geçirecekler. Belki e, iki bin yirmi altı Ocağı'nda e, bir dönem daha yapacaklar. E, ve son yıla yani iki bin yirmi altı yirmi yedi sezonuna e, daha doğru, daha güçlü, e, daha böyle tuttuğunu koparan bir kadro ve kadro kalitesi e, oluşturabilirler. Bu e, şeyle giderlerse, bu anlayışla giderlerse. Yani biz bir buçuk sezon sonrasından bahsediyoruz. Beşiktaş tekrar yarışın içine e, girecek gücü bulur diye.
Evet.
Yani sesli düşünüyoruz. Belki de daha erken bulur.
Hı hı.
Yani Galatasaray'la Fenerbahçe'nin kadro yapısına bakarak bu, bunu söylüyoruz. O dönem içinde de bu aldığı genç oyuncular da bir noktaya geleceklerdir.
E, ya tutacak ya tutmayacak. Yani bu yatırımlar yapılmalıdır. Yani rakamlar çok gibi gözükebilir.
Hı hı.
Ama artık dünya futbolunda bunlar normal rakamlar yani. Hatta ucuz, ucuz bile kalıyor. Yani bugün e, ne bileyim bir oyuncusundan e, Türkiye'de bir takım altı yedi milyon eurodan kapı, kapı açıyor. E, daha milli takım görmemiş, işte bir büyük takım görmemiş. Ne yapacağı e, bilinmeyen bir oyuncudan bile altı yedi milyon euro. İşte Oğuz Aydın'dan bahsediyorum ya da Ahmet Kutucu'dan bahsediyorum. Bunlar iyi oyuncular.
Evet.
Ama her iyi oyuncu büyük takım oyuncusu olamıyor. Yani o e, et, etabı geçmesi lazım ve kulüpler de bu riski alıyorlar. Bu yatırımı yapıyorlar e, bu oyunculara. Beşiktaş da doğru gidiyor bence. Şu, şu etapa bak, baktığımız zaman.
Hı hı.